Yaman'la Yusuf için bu iğrenç şantaja boyun eğeceğim.
Ben de seni elde etmek için Yaman'ım. Ona bin kez ihanet ederim.
Hain!
Gerekirse canını bile alırım Yaman'ım.
Selam arkadaşlar. Emanet dizisi yeni gelişmelerle devam edecek. Haftaya harika bir bölüm bizi bekliyor olacak. Yaman, Nana'nın Nedim ile evlenme isteğine bir anlam vermeye çalışıyordu. Yaman, Nana'ya Nedim'e neden bu kadar güvendiğini soracak ama istediği cevabı alamayacak. Yaman'ın kafasındaki soru işaretleri Yaman'ın beynini kemirmeye devam edecek. Pınar'dan ipucu alan Yaman, Nana'nın kendi isteğiyle Nedim ile evlenmediğini anlayacak. Nedim ile Nana evlenme hazırlıkları yapacak. Aynur sayesinde Yaman Nedim'den şüphelenmeye başlayacak. Nedim'in Cenger'in aldığı ses kaydında haberi olduğunu anlayacak. Yaman kafasındaki soru işaretlerini cevap bulmak için zekice bir yol bulacak. Yaman kalemin içine ses kayıt cihazı yerleştirecek. Yaman, Nedim'e bu evlilik benim için özel ve bu imzanın özel bir kalemle olması gerektiğini diyecek. Yaman kalemi Nedim'e verecek. Yaman bu sayede Nedim'in gerçek yüzünü görecek. Çünkü Yaman Nedim'in Nana'ya şantaj yaptığını öğrenecek. Yaman bu evliliğin gerçekleşmesine izin vermeyecek. Nedim hak ettiği cezasını çeksin. Yaman İdris'in yaşadığını öğrensin, kötülerin sonu gelsin artık. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.
O kalem tek kullanımlıktı. Sen o kalemle ölüm fermanını imzaladın.